Bu tesise ihtiyaç yok çünkü var olan iki biyolojik arıtma tesisi yeterli.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ihtiyaç yok diyerek iptal ettiği ileri teknolojiye sahip Silahtarağa İleri Biyolojik Arıtma Tesisi projesinin Marmara'ya bedeli çok ağır oldu. Deniz salyası kabusu büyüyor. Marmara Denizi'nde deniz canlılarını tehdit etmesinin yanında balıkçıların avlanmasını güçleştiren deniz salyası müsilaj sorunu dört aydır devam ediyor. Suyun üzerindeki kirli görünümünün yanında İstanbul'u çevreleyen sulardaki doğal yaşamı da tehdit eden deniz salyalarının miktarı ise her geçen gün daha çok artıyor. Deniz salyaları kötü görüntülerinin yanında yaydıkları koku çevre sakinlerini de rahatsız ederken denizin altını üstünden daha kötü etkilemeye başladı. Salyalar yüzünden deniz atları, yengeçler, küçük balıklar, kum üzerinde yaşayan canlıların solungaçları tıkandığı için ölümün eşiğinde. Tehlikenin boyutunu özetleyen Profesör Doktor Mustafa Sarı, Kasım ayından itibaren Marmara Denizi'nin üzerini kaplayan deniz salyasını görüntülemek için on sekiz metreye dalış yaptı. Mustafa Sarı gördüklerini deniz ölüyor, salya örtüsü deniz tabanına hayalet gibi çökmüş, aşağıda can pazarı var diyerek anlattı. Deniz salyalarının oluşumunda kirliliğe dikkat çekilirken Marmara'da ortaya çıkan ve aylardır artarak süren bu tehlike akıllara İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun temel atmama törenini ve mevcut sistemlerin doğru ve verimli işletilmemesi tartışmalarını getirdi. İmamoğlu Kasım iki bin on dokuzda Silahtarağa İleri Biyolojik Arıtma Tesisi projesini iptal ederek temel atmama programı düzenlemişti. AK Parti döneminde planlanan bu proje Türkiye'nin ilk, Avrupa'nın en büyük kapasiteli membran tesisi olacak ve atık suyu içilebilir seviyeye getirme teknolojiye sahipti. Ancak gelinen bu noktada İmamoğlu'nun ihtiyaç yok diye temel atmama töreni yaparak iptal ettiği tesisin aslında ne kadar önemli olduğunu ortaya çıkardığı gibi maalesef Marmara'da yaşanan bu tehlikeyi de tetiklemiş oldu. Kent temizliği ve atık yönetimi başta olmak üzere İstanbul'da yaklaşık beş yüz on beş kilometre kıyı şeridinin beş milyon metrekare deniz yüzeyi alanının temizlenmesi İ B B iştiraki İSTAÇ'ın sorumluluğunda gerekli araç teçhizatlara sahipken İ B B'nin bu alandaki karnesi en çok merak edilenlerin başında geldi. Peki rakamlar ne diyor? İSKİ'nin iki bin on dokuz yılı faaliyet kitapçığından derlenen verilere göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanlığı döneminden iki bin on dokuz yılı AK Partili İ B B yönetimi dönemine kadar içme suyu ve atık su arıtma faaliyetleri ile ilgili yapılan hizmetler şöyle.
bin dokuz yüz doksan dörtte dört olan içme suyu arıtma tesisi sayısı yirmi bire yükseltildi. bin dokuz yüz doksan dörtte iki tane olan atık su arıtma tesisi sayısı seksen altıya ulaştı. İçme suyu depolarının kapasitesi yüz altmış üç bin metreküpten bir milyon altı yüz otuz üç bine yükseldi. bin dokuz yüz doksan dörtte atık su arıtma tesislerinin günlük kapasitesi dokuz yüz kırk bir bin metreküptü. Yaptığımız tesislerle bu oran beş milyon altı yüz on dört bin metreküpe yükseldi. bin dokuz yüz doksan dörtte atık su arıtma oranı yüzde dokuzdu. Yaptığımız yatırımlarla yüzde doksan dokuza ulaştı. C H P'li İ B B döneminde ise bugüne kadar sadece temel atmama töreni yapıldı ve bunun Marmara'ya bedeli ağır oldu. Haziran iki bin on dokuzdan bugüne kadar projelendirilip hayata geçirilen herhangi bir içme suyu tesisi veya atık su arıtma tesisi bulunmadığı gibi var olan projelerin durdurulması veya iptal edilmesi İstanbul'un çevre ve atık yönetimi sürecine büyük zarar vermeye devam ediyor. Öte yandan denizlerde yaşanan kirlilik artışı ile ilgili hali hazırda var olan tesislerin işletilmesinde sıkıntılar mı yaşanıyor sorularını akıllara getirdi. Atık su arıtma tesislerinin düzenli olarak çalıştırılmaması, dip çamur temizliğinin ihmal edilmesi aynı zamanda büyük bir çevre felaketine de davetiye çıkarıyor. Ataköy İleri Biyolojik Arıtma Tesisinden Ayamama Deresi'ne deşarj edilen atık sular, arıtılmadan Riva Deresi'ne verilen pis sular, Haliç'in dört yüz bin metreküp çamura terk edilmesi ve Küçükçekmece Gölü'nde binlerce balığın ölümüne sebebiyet verilmesi bu iddialara başlıca örnek olarak gösteriliyor. Deniz yüzeyinde çöp vesaire atıkların düzenli olarak toplanıp deniz temizliğinin sağlanması için AK Parti döneminde toplam on bir adet deniz yüzeyi temizlik aracı alındı. Ancak Eminönü, Eyüp, Bostancı, Kadıköy başta olmak üzere deniz yüzeyinde biriken çöplerin uzun zamandır toplanmaması sonrası belli programda dahilinde düzenli olarak çalışan D Y T'lerin de son iki yılda düzenli olarak çalıştırılmadığı iddia edildi. Tüm bu yapılmayanlar toplandığında ise müsilaj tehdidinin de büyümesine sebebiyet veren etkenlerin başında gösteriliyor. Bakanlık harekete geçti. Marmara Denizi'nde deniz salyası sorununa Çevre ve Şehircilik Bakanlığı el atarak konu ile ilgili Marmara Denizi'nde müsilaj sorunu ve çözüm önerileri çalıştayı düzenledi. Konuyla ilgili açıklama yapan Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Marmara Denizi'nde oluşan deniz salyalarıyla müsilaj ilgili yaptığı açıklamada bakanlık olarak üç yüz kişilik ekibimizle Marmara Denizi'nde doksan bir noktayı, karada da tüm arıtma tesislerini ve kirlilik kaynaklarını denetliyoruz dedi.
Bu alandaki arıtma İstanbul Master Planı'nda böyle bir ihtiyaç yok. İkincisi, Haliç'e veya Haliç'e ulaşan dere ve kanallara yapılacak atık su deşarjı arıtılmış dahi olsa Haliç'e verilmemelidir, engellenmelidir diye net olarak bir tarif var. Ve şu anda Yenikapı ve Balta Limanı tesislerinin kapasitesi iki buçuk milyon kişilik artış dahi olsa bu bölgede yeterli. Ve böyle bir artış zaten öngörülmüyor. Bu tesise ihtiyaç yok çünkü var olan iki biyolojik arıtma tesisi yeterli. Zaten aynı işi yapabilecek tesislerimiz var. E bunun yapılmaması lazım. Burada anlattığımız şey sadece bir milyar yüz milyonla bitmiyor. Aynı zamanda bunun tabii yıllara dönük bir artışı var. Onu koymuyoruz, onu bir kenara koyalım ki sağlığın parası bedeli ya da çevreye vereceği zarar ölçülmez. Onu kenara koyuyoruz. Aslında burada bir buçuk katrilyonluk bir zararı, kamusal zararı arkadaşlarım engellemiş oldular. İşte bahsettiğimiz o israf kelimesinin aslında anlamının ne kadar önemli olduğunu hatırlatmamız lazım. Bu ciddi bir mesele. Ve bunu engellediğimiz zaman, israfı engellediğimiz zaman, israfa meyilli anlayışları önlediğimiz zaman nasıl katkılar elde edebileceğimizi örneklemeye çalıştığımız bir anı burada var ettik. E, adına temel atmama töreni dedim. Doğru, literatüre ilk defa giriyor.
Çevre yatırımları süreklilik arz eder. Yerel yönetimlerimizin vazifesi başlamış bir çevre yatırımını durdurmak değildir. Ve kritik önemi haiz arıtma tesisi projelerini engellemek hiç değildir. Bu anlamda tam aksine yerel yönetimlerimizin görevi şehrini, kıyılarını daha temiz, daha yaşanabilir kılmak için bu çevre yatırımlarına öncelik vermektir. Bakanlık olarak bizim koordinasyon, denetleme, yönlendirme vazifemiz var ve bu nedenle de dört Haziran'da bakanlıklarımız, belediyelerimiz, akademisyenlerimiz ve sivil toplum kuruluşlarımızla deniz kirliliği ve müsilaj problemine yönelik sadece bugünümüzü değil, Marmara Denizi'nin yarınlarını kurtaracak bir çalıştayı inşallah yapacağız ve altı Haziran'da çalıştay sonuçlarımızı da milletimizle e, inşallah paylaşıyor olacağız. Bu eylemleri hızlıca yerel yönetimlerimizle birlikte hayata geçirmek ve bu noktada da bakanlık olarak verilecek her türlü desteği Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla vermeye hazır olduğumuzu da burada tekrar ifade etmek isterim.